Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yaratıcı dünyasındayım, evet. Bugün böyle yaratıcı dünyasında da olabilirim. Kardeşimin istediği gibi. Kardeşim mesela benim hayatta kalma dünyasında olmamı isterse hayatta kalma dünyasına aynen bu şekilde geçebilirim. Yaratıcı isterse geçerim. Seyirci isterse geçerim. Macera isterse geçerim. İşte böyle kardeşim bana görevler veriyor. Ben de istediği dünyada yapmaya çalışıyorum. İlk görevi de ver bakalım.
Dağdan aşağı atlama, ölme.
Nasıl olur? Tamam. Hayatta kalmada değil mi?
Evet.
Tamam, şöyle yüksek bir daha bulalım. Şu iyi mi Vera, şu da?
Aa, ama su var aslında, su olmuyor.
Ya kandıramadım ya. Aa şu iyi o zaman, şu güzel.
O çok büyük. <laughs> Şu yanından atla. <laughs>
Zaten.
Orada da su var ama.
Suyu atlamayacağım, tamam. Zaten aşağı atlayacağım ama ölmeyeceğim.
Ölmeyeceğim.
Witherstorm'un yüksekliğinden atlamıştım.
Şuradan atla aşağı.
Buradan.
Evet. Bırak kendini.
Tamam, dur bir dakika. Şöyle. Biraz yol yapalım şöyle. Ki tam aşağı düşelim hiç çarpmadan. Şöyle iyi mi?
Nasıl düşmüyorsun?
Yok. Hayatta kalmada değilim. Yaratıcıdayım. Böyle iyi.
Şimdi aşağı bırak kendini.
Bir dakika.
Ağzını.
Çakmak. Çakmak. Evet.
Çakmakla ne yapacağım?
Kötü bir şey. Arkadaşlar evde denemeyin. <clears throat> Evde denemeyin.
Evet, her toprak
Tamam. Şimdi biz şurayı açalım. Hayatta kalmaya geçiyorum. Su.
Su yok, su yok, su yok.
Tamam. Ne yaptığımı sorma.
Ne yaptığını biliyorum zaten.
Ne yaptım? Uçma iksiri falan <laughs> almadım ha, öyle bir şey dersen.
Uçma var.
Tamam, geçtim. Hazır mısın?
Uçma iksiri değil mi?
Düt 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 düt.
Kendine zarar verme iksiri.
Hayır. Uçma iksiri, yani yavaş düşme iksiri. Hop. Hatta bak buradan da atlayayım. Hop. <laughs> Tamam, bir sonraki görev.
Çok.
Söyle.
Ne biliyor musun?
Ne?
Hayatta kalma dünyasında kendini ateşe ver ama ölme.
Tamam. Şurada hemen ateşim. Hatta lav. Lav. Çok kolay görevler. Bu ne? Aa, la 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 çıkın.
La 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 la.
Tamam, bunu dinleyeceğiz. Bunu dinleyeceğiz, tamam mı Vera? Şöyle.
Onunla alakalı.
Ben lav çukuru. Görüyorsun. Bildiğin lav. Tamam. Şöyle bir şey yapacağım. Yok.
Ölmeme iksiri falan içme.
Tamam ya.
İçeceksin değil mi?
Ne alaka kardeşim? Ölme bir iksiri falan yok oyunda. Tamam. Hayatta kalmaya geçtim. Evet bak. Al. Ateşteyim bildin. Hatta onları da şöyle atalım.
Kardeşim Allah.
Bak hayır öyle bir şey. Ateş direnci. Bir sonraki görev kolay veriyorsun.
La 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 lava. Çe çe çe. Onunla birlikte
Tamam.
kendini yere vur.
Nasıl oluyor oğlum o? Anlamadım.
La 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 lava. Çe çe.
Neyse boş ver onu.
Bak şöyle bir şey söyleyeceğim. Tamam.
Söyle.
La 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 lava. Çe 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 çe. Onunla birlikte onun aynı şarkısını söyle. Aynı sesiyle de.
Ama söylerim bak tamam. Müzik diski. La la.
La la la.
Nasıl? Bir dakika. Ateş yazınca çıktı. Ne alaka? Sormayın. Çıkmadı şimdi. Şöyle. Şundaydı. Bunda da değil. Şunda mı? Yo. İşlevselde değil. Aletlerde mi? Ha aletlerde tam. La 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 lava. Yapalım. Çık. Tamamdır. Lava. Çıkın. Lava çıkın ya. Gerisini bilmem. Ama şarkı güzelmiş.
La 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 la
Tamam dur. Kardeşime dinletiyorum. Kardeşime dinletiyorum. Başlatıyorum. Bir dakika. Hop.
la
Dinleyemezsin. Tamam, bir sonraki görev. Hadi. Hızlıca. 10 9.
Bütün ağaçları kas.
O çok uzun sürer ama. Aşırı uzun sürer.
Aşırı uzun sürerse 1000 tane ağaç.
O da çok uzun sürer.
O zaman
Hadi.
Squid Game bebeği yap.
Sıkı, o da çok uzun sürer. Gel buraya. Hızlıca düşün. Ben o sırada bir şey yapacağım.
Ev yap o zaman.
O da çok uzun. Dur bir dakika, tamam. Ver ama o çok uzun sürer.
O zaman lava atlar.
Atladım ha. <laughs>
Ama bu bana espri yap.
Bana ne, atladım atladım, bana ne, öbür görevi.
Arkadaşlarımı ye.
Vera düzgünce görev verir misin? Videodayız.
Tamam abi.
Hadi.
Ne söyleyeyim?
Bilmem. Hadi.
Creeper yanındayken ölme.
Tamam. Ya bir dakika. Ya bu birazcık basit oldu. Bu biraz basit oldu. Ah! Aa bak.
Vur şimdi ona vur.
Hatta bak. Aa!
Kaçmak yok dedim.
Tamam.
Vur.
Çık oradan. Al. Vurdum. Hatta kırdım. Bütün hücreler toz oldu. Hadi görev ver düzgünce hadi. Hadi.
Portal yap.
O ama çok kolay. Hatta hayatta kalmada yap.
Hatta onun içinden geç, başka bir dünyaya geç.
Hatta hayatta kalmada yapacağım, izle.
Tamam mı? Bak sen sonra dünyaya geç.
Bak aşırı kolay görevler veriyorsun. Hatta büyük yapalım ya biraz. Zenginiz abi.
Zengin miyiz?
Ha.
Bizim altınımız var değil mi?
Hayır yok.
Küpen var ya.
Doğru. Okey.
Çok büyük oldu ama bu.
Al. Hatta geçiyorum. Ben hayatta kalmadayım ha.
Aa, ekran yamuldu abi.
Evet. Hop. Al.
Bura ne?
Hatta bak sana şöyle gezdireyim.
Abi bura nere?
Nedir? Nedir?
Aa, altın buldum. Bak altın.
Yemine. Vera düzgünce görev verir misin? Seni boşuna mı çağırdım?
Bak sana verebilirim ki bilmiyorum.
Tekne kılıç atayım mı hayatta kalmada?
O ne ya?
Tekne. Uçarken düşerken altımıza tekne koyup tekneye biniyoruz. Bu sayede bayılmıyoruz. Ölmüyoruz. Tamam onu yapıyoruz. Anlaştık değil mi?
Anlaştık. Ama buradan çıkmadan.
Ha?
Buradan çıkmadan yapmam lazım.
O olsun. Tamam.
Biraz daha yüksek yap, olmadı.
Vera buradan düşersen bak bayılıyor, ölüyorum.
Düş o zaman.
Ya ben tekne clutch yapmak <laughs> istiyorum hocam.
Ne güzel.
Tek ne?
Pembe.
Tamam, pembe tekne hadi. Tek pembe tekne. Tak. Tek. Al pembe tekne hadi.
Pembe acı.
Aa doğru, biz şeye geçmeyi unuttuk bu arada. Şuna tıklıyorum.
Geçmek yok dedim.
Tamam. Hayatta kalma. Uy! Düşsem ölüyor muyum? Bakalım.
Abim bana bu arada
Vera boş yapma.
anne.
Tamam, düşsem ölüyor muyum?
Acıkmasın.
Oo, bir kalp kalıyormuş. O zaman. Bra. Ölemiyorum. Neyse. Tamam. Bir sonraki görevimiz ne? Söyle. Hızlıca. Yemek mi bulayım? Tamam, bir dakika içinde yemek bulacağım. Say içinden. Hadi.
4, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36.
Aa, elma düştü. Aldım. Yendim bence, kazandım bence ya.
Şimdi başka bir şey sorayım.
Söyle.
Ama çok zor bir görev.
Tamam söyle.
Elmas bul.
Elmas mı bulayım?
Mağaraya inmeden. Oradan da almadan.
Bir dakika oradan.
Ama oradan alınca yine olmuş oluyor.
Hayır. Koydum. Bunu attım. Hatta yıkayayım. Hadi. Bak. Şimdi. Bak elmas elde ettim. Hatta bak bu da gitti. Öbür görev. Hadi son azıcık dakikalarımız kaldı. Söyle.
Ödül görev.
Düzgün görev ver bak hadi.
Tamam.
Seni yanıma çağırmamalıydım.
Kasa yap.
Kasa mı yapayım? Kasa.
Al demedim, yap dedim. Bunun gibi kasa yap dedim.
Piksellerle mi yapayım? Vera valla düzgün görev vereceksen.
Tamam, kasayı yaptın şimdi.
Ha.
Bir şarkı yap.
Bir şarkı. La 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 la.
Hayır, oradan.
Bir dakika. Tamam bak bir şarkı yapacağım. Yanlış yaptım, dur. Tamam. Şunu kır, şunu al. Hızlıca. Bu da son görevimiz, tamam mı?
O ne? O kafa ne şimdi? Al.
İzleyiciler duyuyor.
Bakayım ben de bakayım.
Duyamazsın. Kulaklık var, ne olsun. İzleyiciler bu müziği duydu hatta. Ay.
Anne!
Vera bir bırakır mısın ya? Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz. Bunun serisi olmayacak.
Çünkü
Ama bunu ara sıra tekrarlarız. Bir arkadaşım falan geldiğinde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.